Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size E14 ince duy ve E27 kalın duy ampullerini göstereceğim. Ve bu kalın ampulü biliyorsunuz bu ince duyun olduğu yere bağlayamıyoruz, oturtturamıyoruz. Olmuyor. Yani doğal olarak. O yüzden şöyle bir şey bulmuşlar. Şöyle bir şey geliştirmişler. Bu benim aklıma geldi. Böyle bir şey var mı diye internetten bir bakayım dedim. Gerçekten de varmış. Yani sizin avizeniz böyle ince duy bir ampule göre ise şöyle bir kalın ampul takmak istiyorsanız şu aparatı alabilirsiniz. Yani buna E14'ten E27'ye duy dönüştürücü ya da duy aparatı, duy adaptörü denilebiliyor. Çoğu elektrikçi bunu şu an bilmiyor bile. Yani çoğu elektrikçiye sorduğum zaman o nedir diyorlar, o ne işe yarıyor diyorlar. Ben bunu buldum, internetten getirttirecektim. Sonradan dışarıda, dükkanlarda, piyasada araştırarak buldum en sonunda. Bunu şu şekilde kalın duyu aynı bu şekilde oturtuyoruz. Sonra da bu ince giriş duyumuzu avizemize takıyoruz. Hepsi bu kadar. Bu ince vida diş ampullerden kurtulmuş oluyoruz. Yani kiminin hoşuna gitmiyor. Her yere uymuyor. Zaten genellikle bu kalın diş E27 ampulleri oluyor evimizde. Bu ince dişlerden pek bulunmuyor. Yani pek nadir avizelerde oluyor. Hepsinde olmuyor. Bir de bunu avizeye takalım, öyle görelim isterseniz. Şimdi evet arkadaşlar, avizeye taktım ben bunu. Aynı normal bir şekilde. Şuradan şöyle bir göstereyim. Yalnız bunlarda şöyle bir şey var. Şu normal mesela şu an. Buna göre ince diş E14 ampul. Yalnız bunu taktığınız zaman gördüğünüz gibi arada da bir aparat boyu olduğu için diğerine göre biraz daha uzun gözüküyor. Şu avizenizle ampulün arasındaki mesafe, yani bunu kurtarmayacaksa almanıza, boşa para harcamanıza gerek yok. Çünkü görüyorsunuz yani öbür ampulle bu aparatı taktığımızdaki ampulün arasında yani fark oluşuyor. Bu avizenin arasındaki mesafeye buradan mesela şu şekilde göstereyim ben size. Bir de şu avize ile ampulün arasındaki mesafeye bakın. Bayağı bir yaklaştı. Yani kurtarıyor ama bayağı bir yaklaştı sonunda. Sonuçta şöyle ışıkları bir açayım ben.
Evet. Bunu biraz daha sıkmamız lazım galiba. Tam sıkamamışız. Bir sıkayım. Evet arkadaşlar, tekrardan sıktım ampulü. Şu an açtığımızda ampulümüz yanıyor. Ve ampulümüz, adaptörlü ampulümüz bu. Diğerini görüyorsunuz. Diğerlerini. Bunun da arasında adaptör farkı var. Güzel bir buluş. Teşekkür ederiz yani bunu bulanlara. Şu an mesela akıllı ampul aldım ben. Diğer odalarıma uyuyor. Yalnız buradakiler uymuyordu. Şimdi bu akıllı ampulümü kalın diş E27 olduğu için buna takarak burada da kullanabilirim artık. Onunla ilgili Philips Hue ile ilgili bir zaten bu televizyonun bağlantısından sonra bir renkli bir gösteri sizlere sunacağım. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Teşekkür ederim. İyi günler.